Dede Paşa Hazretleri bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Bayburt'un Aşağı Lori köyünde dünyaya gelmiştir. Babasının adı Hüseyin, annesinin adı Gül Hanım'dır ve onlar da Hüseyini boyundan seyitlerdir. Beşir Efendi Hazretlerinin Aşağı Lori köyüne irşada gittiği bir zamanda on sekiz yaşındayken Dede Paşa Hazretleri kendisine intisap eder ve intisap ettiği zamandan sonra yetmiş beş yılı aşkın bir zaman malıyla, ameliyle, canıyla dergaha hizmet eden bir ömür sürer. Öyle bir sadıklığı vardır ki Dede Paşa Hazretlerinin Beşir Efendi Hazretlerine bir gün kışın Bayburt'tan Erzincan'a doğru gelir. Her taraf kar, fırtına ve sabahın çok erken saatinde dergahın kapısına varır. Ne var ki o saatte kapıyı çalıp üstadını, mürşidini rahatsız edemez. Başını dergahın eşiğine kor ve orada havanın aydınlanmasını bekler. Tabi bu arada yağan kar Dede Paşa Hazretlerinin üstünü komple kapatmıştır. Sabah erken namaz vakti namaza kalkan Valide Sultan'ın kapıyı açtığı zaman Dede Paşa Hazretlerini o hal üzere görmesi büyük şaşkınlığına sebep olmuş ve derhal içeriye almıştır. İşte o sadıklıklarından dolayı zaten onlar da mürşit, onlar da evliya olmuşlar. Dede Paşa Hazretleri de Üstadı Beşir Efendi Hazretleri gibi sıkıntılı bir süreçte tekke ve zaviyeler açısından sıkıntılı bir süreçte yaşadığından, irşat faaliyetlerinde bulunduğundan ilmi siyaseti üst seviyede olan bir zat idi. Hatta şöyle bir sohbeti vardı. Allah'ın Celle Celaluhu, Habibinin aleyhissalatü vesselam ve evliyaların birer siyaseti vardır. Bizim siyasetimiz İslam'dır, İslam olmalıdır diye sohbetlerinde defaten nakletmektedir. Hatta bir başka sohbetinde şöyle buyurmaktadır Dede Paşa Hazretleri. Bugünkü Müslümanlara kalsa olmaz. Ama Allah'ın izniyle inşallah olacak. Bu dini mübin İslam'ı yaşayan da, yaşatacak olan da Türkiye'dir. Evliyaullah yek vücuttur.
Ve birçoğu Türkiye'dedir. İslam bayrağının sancaktarı, reisi Türkiye ve Türklerden olacaktır diye sohbetleri dilden dile o zamandan beri gele durmuştur. Dede Paşa Hazretleri, Şeyhi Beşir Efendi Hazretleri dünyasını değiştikten sonra on üç yıl diyar diyar dolaşmış, Erzincan'da gelip irşat faaliyeti yapmamıştır. Soranlara da üstadımın memleketine, mürşidimin memleketine ben hangi yüzle girer irşat faaliyetinde bulunabilirim di şeklindeydi. Ve en nihayetinde on üç yıldan sonra ihvanların yoğun baskısıyla tekrar Erzincan'a gelip irşat faaliyetlerine devam etmiştir. Dede Paşa Hazretlerinin kelamı kibarları, nükteli, hoş sohbetleri de mevcuttur. Örneğin Müslümanın çalışması gerektiğine dair sohbetinde çarşıya çıkarsın kar yok, eve dönersin yar yok. Ve bir başka sohbetinde akşam eve geldin, kapıyı çaldın, hanım kapıyı güler yüzle açtı. Düğüne ne hacet, eve gir oyna, evden çık oyna. Ama eve geldin, kapıyı çaldın, hanım kapıyı açtı ki yüzünü asmış. Cenazeye ne hacet, eve gir ağla, dışarıya çık ağla şeklindeki sohbetleri gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken, hatta hatta direkt hayata nakşedilmesi gereken nüktelerdir. Dede Paşa Hazretlerinin yetmiş beş yılı tekke ve dergaha hizmetle geçen doksan beş yılı aşkın ömrü bin dokuz yüz yetmiş üç yılında nihayete ermiş, o da rahmet-i Rahman'a kavuşmuştur. Ve Dede Paşa Hazretlerinin kabri de Terzi Baba Mezarlığı'nda Üstadı Beşir Efendi Hazretlerinin ayak ucunda, sevenlerinin ve gönül bağlılarının yaptırdığı sade görünümlü türbesindedir. Dede Paşa Hazretleri ziyaretçilerini sanki o nükteli sohbetleriyle, o mücevher gibi sözleriyle, sanki o tebessümüyle tekrar tekrar karşılar gibi. Sizleri de bekliyoruz efendim.